Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Tabii ki de her zaman olduğu gibi Brawl Stars'ta zengin vs fakirin yeni bölümünü çekeceğiz arkadaşlar ve gözlüğümüzü mükemmel bir şekilde takalım. Ben hazırım arkadaşlar. Siz de hazırsanız o zaman zengin vs fakirin yeni bölümü başlasın. Bugün de dünyanın en zengin insanı olaraktan Brawl Stars hesabımıza giriş yaptık. 1700'den fazla elmasımız var. 18.000 tane altınımız var. Ama mücevherimiz azmış. Gerçekten şu an bir sinirlendim. Neyse birazdan mücevherlerimizi de yükseltiriz. Ama ondan önce geçen bölümde ne yapmıştık? Kendimize efsanevi Crow'u para verip satın almıştık. Ve iki tane de Crow'a gerçekten mükemmel kostümler almıştık. Vallahi billahi bununla beraber sınıftaki herkese artistlik yapmıştım. Şimdi karakterlerime bir geleyim bakayım. Hesapta 1, 2, 3, 4 tane efsanevi karakter var. Yani ben 5. efsanevi karakteri de istersem alır mıyım? Tabii ki de alırım. Şöyle bir dükkana bir gelelim bakalım ne varmış dükkanda. Evet, burada gene altın teklifi veriyor oyun ama 200 TL. Yani ben bunu gerçekten almayacağım kardeşim. Çünkü bayağı bir ucuz. Burada ücretsiz bir tane rozet varmış. Bunu da almayacağım. Bunu gitsin fakirler alsın. Şöyle geliyoruz ve burada 149 elmasa Mecha Crow teklifi var. İşte bana böyle şeylerle gel oyun. Biz zenginsek kardeşim bunu buradan alır mıyız? Direkt alırız diyorum. Hatta 149 elması yapıştıran bir şekilde veriyorum. Buradan yeni efsanevi karakterim Crow'a Mecha Crow kostümünü alıyorum abi. Şöyle basalım. Oo oo oo, ne oluyor? Oha! Oğlum 50-60 tane de şey geldi ha. Rozet geldi, gerçekten mükemmel. Oyuncu simgesi geldi, şey de geldi, sprey de geldi. Harbiden bugün de mükemmel bir şekilde elmasları basacağız. Öncelikle buradan profil resmine tabii ki de az önce aldığımız Mecha Crow'un resmini koymamız lazım. Evet, şu an hesabımız daha havalı bir şekilde gözüküyor. Şimdi buradan Mecha Crow'u da alalım kardeşim. Oğlum çok güzel oldu ha. Vallahi billahi bana fakir diyenlere gelsin bu. Bana fakir dediğiniz için ben bu kostümü geldim satın aldım. O yüzden de bu saatten sonra daha bana kimse fakir falan diyemez kardeşim. Şimdi az önce aldığımız rozetleri de kullanalım. Evet, bir tanesi bu olsun. İkincisi de şöyle elimizde uçalım. Vallahi billahi bu da güzel. Tamam, bunu da buradan kullandık. Alkışı da böyle kullanalım kardeşim. Evet, alkışımız da gerçekten mükemmel. Buna bir tane daha sprey almıştık. Gelsin bakayım spreyimizde. Vallahi billahi var ya şu an Crow bayağı zengin oldu. Madem bu kostümü aldık o zaman kostümle beraber hesaplaşmada oynayalım. Adamların içinden artistlik yaparak geçelim abi. Gerçekten bu kostümle var ya herkesin içinden geçeceğiz. Rakiplere bakıyoruz. Yine hiç kimsede efsane bir karakter yok ve kostümü olan da yok abi, efsane bir kostümü olan. Vallahi billahi var ya şu anda dünyanın en zengin insanıyım. Oh, Mecha Crow da bayağı güzelmiş ha. Ben size demiştim oğlum, kimse bana bundan sonra fakir falan diyemez abicim. Oyundaki her şeyi satın alırız biz birader. Evet, burada ne yapıyor? Fakir Primo yük kırıyor. Primocum tamam, o yükleri sen al kardeşim. Bende böyle güzel bir kostüm var. Hemen hızlı bir şekilde bunu almam lazım. Tamam, efsaneyiz şu anda. Oğlum sınıftaki herkese var ya bu kostümle beraber artistlik yapacağım lan. Gel buraya gel. Kardeşim saklanma oraya. Ha, gördün efsane bir kostümü hemen saklanıyorsun değil mi? Allah, bunu alıp kaçmam lazım yalnız. Bunu alıp kaçmam lazım. Bak yükümü çalma fakir. Pis fakir. Pis fakir, sen benim yükümü çalmaya çalıştın ha. Ulan seni bitireceğim lan. Ulan seni bitireceğim lan. Bu fakir bizim şeyimizi çalmaya çalıştı değil mi, yükümüzü?
Allah, yukarıda da şeyini topluyor ya. Bir dakika, şurada Colt var, bunu almam lazım. Güzel. Yalnız var ya, rozetlerimiz harbiden efsaneymiş kardeşim. Yani biz böyle zenginiz dedik. Of Frank çok güzel vurdun. Gel buraya, öldüreceğim onu Frank. Lan El Primo, sen bizim Frank'i öldürdün ha. Gel buraya hırsız Primo ve bunun da içinden geçiyoruz. Oğlum vallahi billahi var ya, bu kostümü aldım, daha fazla gaza geldim lan şu anda ben. Aha yukarıda kim var? Edgar var. Oo, adam 7 tane yük yapmış. Oha, bu Shelly'de güzel bir tane kostüm var. Acaba bu Shelly zengin mi? Zengine benziyor ama onun kafasını şöyle bir atlamak istiyorum. Gel buraya Shelly ve Shelly'nin de içinden geçiyoruz. Oğlum Mecha Crow'u gerçekten bayağı sevdim ha. Kostümün özellikleri, atışları falan bayağı mükemmelmiş. Evet, ne yapıyorsun burada fakir? Gel buraya fakir, öldüreceğim seni. <laughs> Benden kimsenin kurtuluşu yok kardeşim. Evet, şimdi 7 yükü var. Bunu alır mıyım? Ben tabii ki de alırım abi. Oğlum bak zorlama, gel buraya. Allah, arada kaldım da bir dakika. Bir dakika, arada kaldım abi. Önce Colt almam lazım. Bir saniye. Bir saniye. Colt yoksa bana saldıracak. Allah, Edgar yanıma gelmez değil mi? Tamam, güzel güzel. Edgar şu anda aşağı gitti. Gel buraya Edgar, gel. Bende Mecha Crow var kardeşim. Evet, Colt kesti onu. Vallahi billahi Colt kesti. Bakalım 5 yüklü Colt mu alacak yoksa 7 yüklü Mecha Crow mu alacak, göreceğiz. Şöyle alkışlama da yapalım da biraz dalga geçelim fakirle. Ne oldu lan fakir? 30 elmaslık kostümlü artistlik mi yapıyorsun bize? Oğlum biz bu dünyanın en zengin insanıyız. Sen beni yenmen için zengin olman lazım dedim. Allah, ulti atacak, ulti atacak ve son anda ulti atarken içinden geçiyorum adamın mükemmel bir şekilde. Mecha Crow'la beraber yargıda attık ve fakirlerin içinden şu anda güzel bir şekilde geçtik. Vallahi billahi var ya, bu kostüm bayağı efsane. Az önce Colt'u yenmemin şerefine biraz daha oyuna para yatırmak istiyorum. O yüzden şöyle dükkanı tekrardan bir girelim bakalım. Evet, burada ne varmış? Oha! 5000 mücevher 80 TL mi? Oğlum tabii ki de bunu alacağım lan. Vallahi billahi 80 TL'ye bir 5000 tane daha mücevher alalım. Bu mücevherle beraber Crow'a bir tane daha güzel kostüm alabiliriz. 5000 tane mücevherimiz de mükemmel bir şekilde geliyor. Gerçekten çok havalı duruyoruz şu anda. Madem bu kadar mücevheri satın aldık kardeşim, o zaman bu mücevherle beraber efsanevi Crow'un kostümlerini tamamlamaya devam edelim. Ve bakalım şimdi 5000 taneye ooo Haydut Crow alınıyormuş. Oğlum vallahi billahi baya güzel ha. Bak bir daha bakayım şöyle. Harbiden 5000 mücevheri Haydut Crow alabiliyormuşuz. O zaman ben şöyle bir şey yapacağım. Eğer ki Mecha Crow'la birinci olursam buradan Haydut Crow kostümünü de ödül olarak kendime almak istiyorum kardeşim. O yüzden şimdi Mecha Crow'la tekrardan hızlı bir şekilde oynayacağım. Bununla eğer ki birinci olursam oradan Haydut Crow'u da alacağım. Ve rakiplere tekrardan bakıyoruz. Yine hiçbirinde efsane bir karakter yok. Hiçbirinde kostüm de yok abi. Ben size söylemiştim bu dünyanın en zengin insanıyım diye. Ama bana bazıları inanmamıştı. Şimdi onların içinden geçeceğim. Evet, burada kim var? Gene Edgar var. Abi bu Edgar'lar niye beni salmıyor ya? Ulan Mecha Crow var diyorum kardeşim, sen ne yapıyorsun? Tamam bir dakika, o yükü aldın. Bundan sonra nasıl kaçacaksın? Gel buraya gel. Gel üstüme üstüme gel. Gel üstüme gel. Senin içinden geçeceğim kardeşim. Evet, bundan intikam almamız lazım. Ve içinden geçiyoruz. Hadi bakalım. Oğlum Mecha Crow'u kimse yenemez. Ben size söylemiştim. Neyse dur bakalım. Şurada bir tane daha fakir var. Fakir tamam, sen onu kırmaya çalış. Birazdan geliyorum yanına. Aha şimdi bu fakirin dibine girsem alır mıyım? Bence alırım. Gel de buraya fakir.
<laughs> İşte böyle oğlum, zengini gören fakirler hemen kaçıyor benden. Ne oldu lan fakir, sen de kaçıyorsun. <laughs> Hiçbir tane kostümleri de yok ya. Vallahi billahi kıyamam ben bunlara. Şöyle bir alkış da yapalım, dalga geçelim kardeşim. Evet, bunu yapmış lan oğlum, 8 tane yük yapmış ha. Bunu ulti atsam mı acaba bilmiyorum ki. Bir dakika, canını biraz daha azaltıp ultiyi kafasına atmak istiyorum. Ama şu an ulti atarsam gerçekten beni öldürür. Neyse, ultiyi şunun kafasına atlayalım. <laughs> Güzel bir şekilde bu fakirin içinden geçtik. Şimdi 10 yüklü bir tane fakir kaldı. Ama bunu almamız gerçekten çok zor ya. Bak eğer ki bunu alırsam ne demiştim? Tabii ki de güzel bir tane daha Crow'a kostüm alacağız. Yalnız öleceğim. Öleceğim. Bir dakika Shelly, üstüme gelmez misin lütfen? Üstüme gelmez misin lütfen bak. Reis beni bir sal ya. Beni bir sal ya. Niye üstüme geliyorsun sürekli? Allah, kaldım burada. Kaldım burada, ne yapacağım? Fakirin gücü. Lan fakir çok fena bir şekilde güçlüce geliyor. Bir dakika şöyle yapacağım. Tamam, üstüne atlamam lazım. Biraz daha canım da olsun. Biraz daha canım da olsun. Gel buraya fakir. Ve böyle yanlış yere atladım. Hayır ya, ultimi yanlışlıkla bastım. Ve fakirin içinden mükemmel bir şekilde geçiyor muyum? Geçiyor muyum? Ve içinden geçiyorum, işte bu be. Zengine kimse meydan okuyamaz kardeşim. Ve mükemmel bir şekilde bunun içinden geçtik. Şimdi birinci olduğum için kendime ödül vermek istiyorum abicim. O yüzden dükkana geliyorum ve kendime buradan Haydut Crow kostümünü de tabii ki de alacağım. 5000 tane mücevheri buradan yapıştırıyoruz kardeşim. Ve şu anda Haydut Crow kostümümüz geliyor. Ça ça ça. Harbiden bayağı mükemmel kostüm aldık. Oo, bir tane de rozet geldi. Ama Mecha Crow'un rozetleri daha güzel olduğu için şimdilik seni kullanmayacağım kankacığım. Ve Haydut Crow'la beraber de tabii ki de adamların içinden geçeceğiz. Şöyle bir alalım bakalım. Gerçekten güzele benziyor. Ya bunun atışları falan nasıl bilmiyorum. O yüzden bunda da hızlı bir şekilde oynayalım. Bakalım atışları falan nasıl ve fakirlerin içinden geçeceğiz. Artık ben söylemekten yoruldum kardeşim. Şuraya bak ya. Bu fakirlerin de gerçekten yeni kostümü yok. Vallahi billahi biz efsane kostümümüzü aldık. Şimdi bu kostümün böyle atışları falan nasıl abi? Gerçekten güzele benziyor. Yani sonuçta biz buna 5000 tane mücevher verip aldık. Hızlı kır kardeşim, güzel. Güzel güzel güzel. Vallahi billahi var ya, bu saatten sonra hiç kimseyi affetmeyeceğiz. Şimdi bu yükü alıp ortadaki yükleri toplamam lazım benim. Bak şu an Mecha Crow'un şeyini de kullanıyoruz. Harbiden efsane. Yani önümüze gelenler bizden korkması lazım. Ya şu anda da Dynamike bize saldıracak gibi oldu da bir anda kaçtı lan. Manyak, yemin ediyorum manyak ya. Aha. Ne yapıyor lan orada? 14 tane yük almış da şu yükü salmak istemiyorum ben Dynamike'a ya. Reis reis Allah, 8 bit de geldi. Ne yapacağım ben? Şuna biraz saldırıp kaçayım. Tamam, güzel güzel güzel. Şu anda bir sıkıntı yok abi. Şu anda bir sıkıntı yok. Ama bu Dynamike'den intikam almam lazım benim. Lan fakir Dynamike, sende kostüm var mı? Yoktur ki. <laughs> Fakir bir de gelmiş benimle ortak olmaya çalışıyor. Etrafında dönüyor. Ben ne zaman bir fakirle ortak oldum ya? Ama bir dakika, ortak olma taktiği yapıp kandırabilirim bunu. Gel. Gel tamam fakir, gel gel gel. Fakiri tuzağa şu anda düşürdük. Evet, pis fakiri şu anda tuzağa düşürmüş bulunmaktayız. Ve bunun da içinden birazdan geçeceğiz kardeşim diyorum. Yükümüzü aldık. Saldır fakir. Fakir şuna saldır. Fakir buna saldır. Hadi ortağız biz fakir. Bakalım El Primo fakiri bizim üstümüze mi atlayacak? Atladı ve buradan kaçmam lazım. Of, son anda kaçarak öldürdüm.
Fakir ne oldu lan? Kanka kanka saldırma, biz ortağız. Bak biz ortağız. Ulan hani ortaktık, hani ortaktık. Ve fakiri kandırarak içinden mükemmel bir şekilde geçiyoruz. Gerçekten bu kostüm de harbiden bayağı efsaneydi. Şimdi bununla birinci olduğum için ben kendime bir ödül daha vermek istiyorum kardeşim ya. Bugün vallahi var ya bütün paramı oyuna yatırıyorum. Şöyle dükkana gelmek istiyoruz. Evet, daha fazla ne alabiliriz? Oğlum burada El Primo'nun kostümü varmış. 149 elmastan 39 elmasa düşmüş. Gerçekten bayağı avantajlı bir kostüm. Ve ben zengin olduğum için, her şeyi aldığım için bunu da buradan mükemmel bir şekilde almak istiyorum diyorum kardeşim. Bugün bütün elmaslarımı harcıyorum oğlum. 1500 tane elması da harcıyorum. Oh, buradan El Primo'ya şey de geldi. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Az önce aldığımız El Primo'nun kostümüyle beraber de fakirlere gidip artistlik yapacağız. Tabii ki de yargı dağıtacağız. Oo, burada da gerçekten El Primo'ya güzel bir kostüm almışız daha önceden. Şimdi az önce aldığımız kostümler de burada kardeşim. Bunun spreyini de şöyle güzel bir şekilde kullanalım. Evet, şu anda gerçekten güzel oldu. Ama pembe Primo istemiyordum kardeşim. Pembeyi kızlar takar. Biz kız mıyız oğlum? Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu Primo ile beraber de bir el girelim ve yargı dağıtalım, adamların içinden geçelim. Yine bakıyoruz ve kimsede kostüm yok abi. Biz mükemmel bir şekilde kostümle beraber artistlik yapacağız. Yani şu an biraz kız karakterine benzemiş olabiliriz. Rengimiz pembe olmuş olabilir ama biz hiç kimseyi affetmeyiz kardeşim. Bizde kostüm mostüm fark etmez. Zengin abi affetmez. Hadi bakalım. Neyse şunu da şuradan hızlı bir şekilde kıralım. Güzel. 4 tane yükümüz oldu şu anda. Allah, aşağıda kim var? Daryl falan var ya. Bir dakika, ben bunları öldüreceğim. Ka sen bana saldırıyorsun demek ya. Ulan sen uzak mesafesin, ben yakın mesafeyim diye benden korkutacağını zannettin ama ben korkmam kardeşim. Evet, şunu da kafasına şöyle bir atlamak istiyorum. Geldi geldi. Zengin abiniz geldi. Allah, Rico geliyor, Rico geliyor. Bir dakika, Rico'yu almam lazım ve bunun da içinden geçiyoruz. Oğlum bu dünyada benden daha güçlü bir rakip yok diyorum. Ve gerçekten önümü gelen herkesin içinden geçiyorum kardeşim. Evet, şu an yukarıda kim kaldı? 5 yüklü Primo kaldı. Ya Primo'yu alır mıyız? Bence alırız. Gel buraya hadi. Hadi bakalım Primo. Kimin Primo'su güçlü? Gel buraya. Manyak, nereye attın ultiyi? Manyak. Bu bot galiba la. Bot galiba la. Ve bunun da içinden mükemmel bir şekilde geçiyoruz. Evet, gerçekten aldığımız kostümler baya güzel. Şimdi bununla birinci olduğum için kendime bu sefer yine ödül vereceğim abi. Evet, ben bu sefer güzel bir ödül vereceğim. Ve buradan 430 tane kredi almak istiyorum. Kendime bir tane daha karakter almak istiyorum buradan. Ve yeni karakterimiz Rico. Mükemmel bir şekilde geliyor mu? Ve geliyor abi. Evet. Şu anda gerçekten hesabımızın maksamaya doğru gidiyoruz kardeşim. Yeni bir destansı savaşçı açılıyor. Acaba kim alsak? Oğlum bunlardan hangisi zengine benziyor ya? Şu Nani bence zengine benziyor. O yüzden buradan Nani'yi seçmek istiyorum. Evet, şu anda bir dakika. Benim burada ödüllerim de vardı. Bunları da toplayalım. Ulan Nani de mi açılacak yoksa? Bir dakika. Biraz daha kredi birikirse o da oradan açılacak gerçekten. Bu arada Destansı All Star hediyemiz ve bunun içinden bakalım ne geliyor. 500 tane DP katlayıcı. Kardeşim ben onu ne yapayım ya? Bir dakika. Kupa yolunda da ödüllerimiz vardı. Bunları da hızlı bir şekilde açalım.
Evet, birinciden Ender geldi ve 925 tane birden kredimiz geliyor. Buradan Nani de mükemmel bir şekilde açılıyor. Yani ben paraları bugün kıyacağım dediysem kıyarım kardeşim. Yeni bir efsanevi savaşçım açılıyor. Gelsin. Onu da almak istiyorum abi. Onu da almak istiyorum. Spike mi olsun, Amber mi olsun, Meg mi olsun, Chester mi olsun? Vallahi kararsız kaldım ama ben buradan Spike'ı istiyorum abi. O yüzden Spike'ı buradan seç diyoruz. Bir tane daha star hediyemiz var. Bakalım buradan ne gelecek? Ender, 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 Ender. Vallahi billahi buradan da Ender geldi. Ama var ya bugün hesaba bayağı bir şeyler aldık. Bugün de Brawl Stars hesabımıza giriş yaptık ve geçen bölümde kendime buradan Melody'yi çıkarmıştım. Gerçekten bayağı sevinmiştim abi. Şöyle karakterlerimize gelelim. 23 tane karakterimiz var ama hala bir tane bile efsanemiz yok ya. Vallahi billahi bir efsanemiz bile yok. Neyse dükkana gelelim bakalım. Bugün inşallah bir şeyler alabiliriz dükkandan. Ve burada ne varmış abi? Crow'la Mecha Crow teklifi 499 elmas mı? Vallahi ben bunu almak için 100 yıl çalışsam gene de alamam abi. Maalesef Crow, ben buradan seni alamıyorum kardeşim. Çünkü ben fakir bir insanım. Cebimde para olsaydı vallahi billahi bunu alırdım. Ama şu anda ne varmış dükkanda? Oha! 80 TL'ye 5000 mücevher teklifi mi? Oğlum bir şey diyeceğim ya. Benim bir ay boyunca kumbarada biriktirdiğim 100 TL param vardı. Ya 80 TL'ye acaba bunu alsam mı ya? Vallahi alacağım abi. Ben fakirim ama bu kadar da fakir olmak istemiyorum ya. Cebimdeki son 80 TL ile beraber de buradan mücevherleri almak istiyorum abi. Bakalım paramız yetecek mi? Ve ödeme başarılı oldu, güzel. Ama cebimdeki 100 TL'nin şu anda 80 TL'sine oyuna yatırdım abi. 5000 tane mücevherim var. Oğlum bizim sınıfta bir tane çocuk vardı. Çok güzel bir tane kostüm vardı. Sonunda benim de kostüm alma zamanım geldi abi ve gerçekten kumbarada biriktirdiğim bütün parayla beraber kendime 10 numara bir tane kostüm almak istiyorum. Şöyle bakalım abi, burada maymun Colt var. Gerçekten şu anda 5000'e satılıyor. Harbiden bayağı da güzel duruyor abi. Ve cebimdeki son parayla beraber maymun Colt kostümünü buradan mükemmel bir şekilde alıyorum abi. İşte bu be. İşte bu be. Fakir olabilirim ama kumbarada biriktirdiğim bütün parayla beraber şu anda maymun koltuğu aldım. Gerçekten mükemmel. Bayağı bir sevindim. Oğlum oyuncu simgesi falan da geldi lan. Şu an harbiden çok sevindim abi. Hemen buradan oyuncu simgesini tabii ki de alacağım. Yani biraz da olsa zengin olmuş olduk. Kendimizi biraz da zengin yapmış olduk. Ama çok da fazla zengin değiliz. Hemen buradan maymun koltuğu alıyorum abi. Ve bu kostümle beraber adamların içinden geçmek istiyorum. Ama bir dakika, bunun bir tane daha şeyi gelmişti. Rozeti gelmişti. Evet, rozeti de buradan mükemmel bir şekilde alıyoruz. O zaman ne yapalım? Şimdi maymun koltukla beraber adamların içinden geçmeye çalışalım. Gerçekten ilk defa güzel bir kostüm alabildim kendime. Ve bu kostümle beraber benim kesinlikle birinci olmam lazım. Rakiplere bakıyorum. Evet, rakipler de benim gibi kankilerim. Vallahi billahi hepsi fakir. Ben de fakirdim ama gerçekten böyle biraz zengin olmuş olabilirim kardeşim. O yüzden rakiplerden kusura bakmasın yani. Kusura bakmasınlar. Evet, onları öldüreceğim abi. Onlar fakir olmuş olabilir. Biz de fakirdik kardeşim. Ne yaptık? Paramızı biriktirdik. Kendimize kostüm aldık. Allah Allah. Vallahi billahi ya. Fakiriz diye fakirleri öldürmeyeceğiz mi? Tabii ki de öldüreceğiz kardeşim.
Evet, burada bir tane daha şey varmış. Oo oğlum çok güzel la. Vallahi şu an var ya, yemin ediyorum bayağı bir sevindim abi. Çünkü biz de biraz olsun zengin olmuş olduk. Ve burada bir dakika, bunun içinden geçmem lazım. Oğlum adam 6 tane yük yapmış ya. Güzel güzel güzel. Şimdi bunu ulti atacağım ve o yükleri vermeyeceğim. Ulan o yükleri almayacaktım dedim ve bunun da içinden mükemmel bir şekilde geçiyoruz. Evet, kim var burada? Oğlum yeni karakter Melody var lan. Ve 5 yüklü şey kaldı. Bir dakika, kim alacak? Gelin lan buraya, gelin lan, ben öldüreceğim sizi. Durun, maymun koltuğun gücünü göstereceğim size. Ve maymun koltuğun gücünü bunları gösteriyorum abi. Gerçekten maymun koltukla beraber adamları maymun ettim şu anda. Oğlum kostümün sevinmesi falan var ya, gerçekten bayağı efsane. Çok güzel taklalar falan atıyor abi. Şöyle hemen hızlı bir şekilde çıkışa basacağım. Bakalım dükkandan daha fazla bir şey alacağız mı dedim ve bir anda gizemli oldu star hediyesi. Oha! Lan efsane olur mu? Bir dakika, efsane olur mu lan? Bir tane daha bastım gizemli. Bir tane daha bastım gizemli de kaldı ya. Ama olsun, gizemli de güzel. Bunun içinden güzel bir şey çıkma şansı var. 3'ten geriye doğru sayıp açacağım. 3, 2, 1 ve bakalım içinden ne çıkacak bunun diyorum. Ulan gele gele sprey geldi ya. Ben bunu ne yapacağım kardeşim ya? Evet, dükkana bakalım, ücretsiz alabileceğimiz şu anda başka bir şey gözükmüyor. Benim de cebimde şu anda 20 TL param kaldı abi. Yani 20 TL'ye de oyunda hiçbir şey alamayacağım için o yüzden daha da fazla bir şey alamıyoruz. Zengin vs Fakir'in bu bölümü de bu şekildeydi arkadaşlar. Önceki Zengin vs Fakir videolarını ekrana koydum. Tıklayıp izlemeyi unutmayın. Orada da çok efsane paralar harcadık. O yüzden herkes tıklasın, şu videoları izlesin arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.